Bahar dört yaşındaki kız kardeşiyle birlikte uyuduğu odada yakalanmıştı depreme. Yaşadıkları ev altı kişilik ailelerinin üzerine çökmüştü.
Sabredin.
Anne ve babası yandaki odada yatıyorlardı. Bir başka odadaysa yirmi bir yaşındaki abisi ve on bir aylık erkek kardeşi vardı.
Amca kardeşim çıkar oradan amca.
Annesinin ve erkek kardeşinin sesini duyamıyordu. Sadece babasının yavrularım neredesiniz diyen iniltisi çalınıyordu kulağına. Kapkara bir kapanın pençesinde lambayı yak diye yalvaran küçücük bir kız çocuğuyla baş başaydı şimdi. Ve tek umut dışarıdaki kurtarıcının sesiydi.
Sen gelebilir misin buradan?
Bilmiyorum kardeşim çıkarsın çıkmaya çalış.
Sen rahat mısın? Kardeşini ver o zaman bana.
Ben rahatım amca. Geç.
Bir dakika biraz kırayım. Bir, bir, bir dakika.
Amcacığım bir dakika. Amca çabuk ol annem gidiyor amca.
Bir dakika güzelim, ne yapayım ya? Uğraşıyorum.
Elindeki tahta parçasıyla enkazı delen adam çırpınıyordu adeta. Hiç tanımadığı bir ailenin hayatı onun ellerindeydi şimdi.
Amca başka kimse yok mu orada?
Yok, her taraf berbat kızım. Yıkıldı her taraf. Kimse kimseye bakacak hali yok.
Amca orayı da kırdı.
Gerçekten de sadece Gölcük değil, bütün Marmara bölgesi yerle bir olmuştu.
Gel.
Bahar'ın on bir aylık kardeşiyle yirmi bir yaşındaki abisi evleri çöktüğü anda can vermişlerdi.
Gel bakayım kimsiniz? Gel bakayım.
Kalan dört kişinin yaşaması ise bir mucizeye bağlıydı. Az sonra küçük bir kız çocuğunun başı göründü karanlık tünelin ucunda.
Amca babam annem.
Gel.
Hemen arkasından da ablası çıktı ağlayarak.
Amca. Annemler yan tarafta amca ne olur kurtar. Amca. Ay karnım. Amca hemen kurtar ne olur.
Gel beraber.
Amca.
Gel Elif,
Kardeşim.
Gel.
Elif gel.
Kardeşim öldü amca.
Korkma Elif gel.
Gelin ya, ne olur yardım.
Amca kardeşim öldü.
Gel korkma gel.
Gel.
Babam öldü.
Baban nerede? Tamam gel.
Burada.
Tamam gel korkma gel.
Amca abimizin
Tamam. Tamam ağlama gel.
Dur babasının.
amca hiç boğuluyor anne.
Yok gitmiyoruz.
Tamam gel.
Gitmiyoruz.
Annem boğuluyor.
Gel bakayım gel abi.
Annem ben gidemem.
Gel tamam.
Annem orada.
Tamam açığa gel.
Annem orada.
Açığa gel yavrum gel.
Yok orada kolay kurtaracağız, onu da kurtaracağız.
Ben burada otururum amca. Annem annem orada.
Yok şuraya alalım gel. Gel tamam gel. Gel. Açıya gel sen geç. At ayağını yukarıya. At ayağını yukarıya.
Ay ne olur amca. Boğuluyor annem boğuluyor.
İki bina üst üste çökmüş ve Baharların evinin beşinci katındaki balkon ampulü zemin katına inmişti. Bahar daha yeni içinden çıktığı bu korkunç cehennemden anne ve babasını kurtaracaktı şimdi. Tabii hemen yanı başında kendisiyle birlikte gözyaşı dökerek çırpınan kurtarıcısıyla birlikte.
Işık görüyor musunuz? Işık geliyor mu?
O andan itibaren gencecik bir kızla hiç tanımadığı bir adam bu inanılmaz ölüm kalım savaşında omuz omuzaydılar. Bir gece yarısı nedenini bilmedikleri, boyutlarını kestiremedikleri bu felaketten bir hayat kurtarabilmek için hem ağlıyor hem hırsla kazıyorlardı.
Alın öndekileri ya.
Babacığım! Baba! Baba ne taraftasın? Annemi